Merhaba arkadaşlar, Decathlon'dan çadır aldık.
Merhaba arkadaşlar.
En uygun çadır bu.
Şimdi çadır bebeğime bakın.
Ee, bakalım kurulumunu yapacağız şimdi. üç kişilik. üç kişilik su geçirmiyor, yağmur geçirmiyor.
Anne bak.
Ee, rüzgar da geçirmiyor. Hadi kuralım.
Arkadaşlar bebeğime bakın şuradan.
Şurası uygun. Buraya kuracağız şimdi çadırı ya da buraya kuralım.
Evet, uygun.
Burası daha mı uygun? Evet, buraya kuralım. Ağacın altına kuralım. Yağmur yağarsa hem korunaklı olur. Evet, içinden çıkan malzemeler. Bakıyoruz. Burada demir çubukları var. Cırt cırtlı güzel bir şey yap. Demirleri var içinde.
Oh.
İlk önce açalım bir güzel. Şunu.
Baba bebeğimi nereye oturtacağım?
Bebeğini çadırın içine oturtturacağız şimdi. İlk önce bunları birleştirmemiz gerekiyor.
Aha. Evet, ben, ben biliyor musun?
Bunların lastikleri bu şekilde direkt içlerine geçiriyorsunuz. Şöyle otomatik. Çıt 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 çıt.
Siz de bundan alabilirsiniz böyle.
Çok pratik. Bu şekilde iki tane çubuğumuz olacak. Tamam, bunu bırakalım Ceyda şimdi yere. Çubuğumuz oluştu.
Bakayım. Çekinmiyor.
Evet, bu da tamam. Şimdi sıra bunda.
Çadırda.
Açıyorum böyle.
Evet ya. Köpek mi var diye baktım. Baba, öpeceğim ben seni.
Dur, şimdi çalışıyoruz. Bekle bakalım.
Baba öptüm ben.
Tamam. Evet, bunları bu köşelere takıyoruz.
Aa!
Bit.
Oo! Baba, içine koyayım mı bebeğimi?
Daha bitmedi, bekle biraz. Bekle, az kaldı.
Fatih buradan dedi diyor.
Hı?
Anne.
Anne, buradan da camdan bakabiliriz. Değil mi?
Şu uç dış tarafa doğru bakacak. Bir tane. Sen çekil. Her yeri pislik yapmışlar.
Evet, her yerde pislik. Çünkü çöp topu dolu atmam gerek var. Yoksa mikrop kapmayız. Çöpleri atınca yerine.
Tamam. Köşe.
Tamam. Tuttum ben.
Çadıra gireceğiz. Bir tane daha çivi olması lazım. Babacığım nerede?
Evet. Uçak.
Buralardan da ger gerdirebiliyorsunuz. Şöyle kısa kısa ipler çıkıyor. Birkaç metrelik.
Hayır.
Böyle gerdirip buradan çakıyoruz. Ve çapraz dik, dik çakmayın. O zaman kolayca çıkıyor. Bir tane de buradan.
Ba.
Tamam. Rüzgar bu taraftan esiyordu. O yüzden ön taraflara yapmayacağım. Gerek yok ön taraflara yapmaya.
Şimdi duracağım ya baba.
Evet.
Nereden dedik?
Burada.
Aç.
Burada kapımız var.
Kapımızı aç.
Hmm, buraya da bir tane çakacağız. Bunu unuttuk bak. Hemen onu da çakalım.
Ben üşüdüm.
Tamam.
Bebeğim. Dalmış. Öyle dedin.
Tamam.
Tamam mı? Girebilir miyim baba?
Tamam, gir babacığım. Ceyda çadırın ilk testini yapacak şimdi. Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Aa.
Mantama çıkartayım mı?
Ev burası.
Evet, evet. Artık nereye koyacağım peki? Kesinlikle boyaya.
Evet arkadaşlar, çadırı kurduk şimdi. Ufaktan ateşimizi yakacağız. Bu gece burada konaklıyoruz. Şu anda bu Decathlon'un en uygun çadırı.
Aa, baba!
Efendim babacığım.
<laughs> Neredesin? Göremiyorum.
Evet, Ceyda çadıra girdi bile, yerleşti şu anda.
<laughs>
Ceyda <laughs> nasıl? Bebeğini beğendi mi çadırı?
Evet. Artık yine de çıkarsam.
Ceyda bebeğiyle beraber çadıra yerleşti.
Baba çantamı verir misin?
Çantanı mı vereyim?
Evet. Sakın.
Decathlon'un çok güzel bir ürünlerinden. Şöyle gece lambası oluyor. Şöyle soft ışık, şöyle de normal aydınlık. Bunu da çadırın tam ortasına takıyoruz.
Tamam baba.
Ceyda takacak onu şimdi. Buraya, buraya. Buraya lambamız o.
Ay, ay.
Şuraya takıyoruz arkadaşlar. Böyle.
Yanıyor. Işılan dönecek.
Videomuz bu kadardı.
Evet, videomuz.
Başka kamp videolarında görüşmek üzere.
Ay, çantamı al.
Ceyda hoşça kal de babacığım.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Siz de almak isterseniz alın.
Evet, siz de abone olmak isterseniz olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.